Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi Şule arkadaşımız var. Pereolar yapıyor. Bunun kenarına da böyle biraz daha salkım tarzı bir modeller oluşturuyor arkadaşlar. Böyle tatil bölgesinde kendisi. Yazın böyle mayoların üzerine de giyebilecek. Hatta kot pantolonların da üzerine böyle askılıyla giyilebilecek pereolar hazırlıyor. Onun da kenarına salkım oyalar yapıyor. Böyle bir otantiklik oluyor arkadaşlar. Şimdi Şule arkadaşımızın göndermiş olduğu bir modeli anlatacağız. Yine salkım bir model. Bu rengim 615 numara Leylak markası. Ben bir de uygun mor kullanacağım ama bunun şeyini yazmamışım. De uygun tonda yeşilim var. Aslında bu ip numaralarını söylemek anlamsız. Çünkü böyle alacağınız yazmanın üzerine uydurup alacağınız için. Ama bazı arkadaşlar da ip numaraları görmek istiyor. Leylak markası 729 numara yeşilimin tonu, 22 numara tığ kullanıyorum. Modelimize geçelim. Bu şekilde bir modelimiz var. Şöyle sallantı özelliği var. Ben biraz sap kısmını kısa tuttum arkadaşlar. Bu ne kadar sallansın isterseniz sap kısmını ona göre ayarlayacaksınız. Bu alt kısmı yeşiliyle ve bu çiçeğin altındaki yeşil noktayla hepsini bir aynı götürdüm. Şimdi başlayalım. Öncelikle vereceğimiz, yani ilk başlarken nasıl başlıyorsak öyle başlayacağım şimdi ben sizinle birlikte. İpimi tığ battısına sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp bu boşluğa girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, 4 trabzan. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü ve dördüncü. 4 tane trabzan yaptım. Başına bir aldım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım.
3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü ve dördüncü trabzanımı yaptım. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 3 zincir, başına bir alıp boşluğa girdim. İkinci trabzan, 3 zinciri birinci trabzan olarak sayıyorum. 3 ve 4. Başına bir alıp yandaki boşluğa giriyorum. Yine 3 kere de çıktım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde ara noktasını yaptım. Ben biraz ara verip aynı bu işlemle dönüş yapacağım. Arkadaşlar tığ battılarınızı çok küçük yapmışsanız şurada bir boş tığ battısı bırakıp ikinciye batarak devam edebilirsiniz. Yani başına bir alıp bir atlayıp ikinciye girip önce bir, sonra iki, sonra iki, bu şekilde. Yani arada bir tığ battı bırakabilirsiniz. 3 zincir çekip boşluğa giriyorum. 2, 3, 4 tane yaptım. Başına bir alıp bakın bir bırakıp ikinciye giriyorum. O zaman daha böyle bir üst üste binmeden oluyor arkadaşlar. Şurada biraz böyle bakın biraz bol gibi oldu. Bu şekliyle daha güzel. Yani aralara bir tığ battısı bırakın. Şimdi bu kadar ara yeterli benim için. Ben model amaçlı yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11 olmuş. Mutlaka aralarda bir tığ battısı bırakın arkadaşlar. Bakın burası benim bayağı bir üst üste binmiş oldu ama şurası daha güzel oldu. Şimdi vereceğim arayı verdikten sonra 3 zincir çekiyorum bu noktada trabzanları yaptıktan sonra hemen aşağıdaki tığ battıda kapatıyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ battıya giriyorum. Burada 8 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bu 8 adet zincirimin içerisine, üzerine çok minik bir örümcek çekiyorum. Sadece yuva oluşturmak adına. Gördüğünüz gibi. 3 adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan olarak sayıyorum. Şöyle örümceğin iki kanadına giriyorum. Başına bir alıp önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü, dördüncü, beşinci trabzan. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Altıncı trabzan. 6 adet trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dönüş yapıyorum.
Başına bir alıyorum. Hemen ilk trabzana batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki zincir, başına bir alıp devamındaki trabzana batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Araya iki adet zincir çekip başına bir alıp devamındakine batıyorum. 3 kere de çıktım. Bakın 1, 2, 3 oldu yuvam. 2 zincir, başına bir alıp devamındakine batıyorum. 4 oldu. 2 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp devamındakine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 zincir çektim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Başına bir alıp son trabzanıma batıyorum. 3 kere de çıktım. Bu şekilde. Şimdi 3 zincirle dönüş yapıyorum. Başına bir alıp aynı boşluğa giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Başına bir alıp aynı boşluğa tekrar girdim. 3 kere de çıktım. Şimdi başına bir alıp devamındaki yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bakın 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan oldu. Yine 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı boşluğa giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir alıp devamındaki yuvaya geçiyorum. Yine trabzan yapıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip trabzanımı yaptım. Başına bir alıp devamındaki yuvaya giriyorum. Bakın. Birinci yuvam, ikinci yuvam, üçüncü yuvam. 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip trabzanımı yapıyorum. Başına bir alıp devamındaki yuvaya giriyorum. 3 adet zincir çekip aynı yuvaya giriş yapıyorum. Başına bir alıp devamındaki yuvaya giriyorum. Trabzanımı yapıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı boşluğa giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi buradan kenardan ineceğim arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum. Bakın bu dibine batıyorum. Başına almadan dibine battım. Diğer ilmeğimden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim yine. Bir alt sıradaki trabzan tepesine batıyorum. İlmek alıp diğerinden geçiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim yine. Bakın buraya dibine geldim. İlmek aldım, diğerinden geçirdim. Şimdi burada isterseniz bunun etrafını sık iğne yaparak da inebilirsiniz. Sık iğne yapınca biraz sert gibi oluyor arkadaşlar zincir. Ben zincirle iniyorum. Yani şuradaki gibi.
Onu da nasıl yapıyorum? İsterseniz bu zincirin etrafını sık iğne yaparak da inebilirsiniz. Şimdi bakın. Şu ilk baştaki dibindeki trabzana girip ilmek alıyorum. Burada bir sabitliyorum burayı böyle düzgün tutmak için. Şimdi 7 adet zincir. 7 adet zincirimi aynı dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. Bakın. İşlem bu. 8'e çıktık. İnerken 7 ile indik. 8'e çekebiliriz aslında. 8. Girdim yuvaya, sabitledim. Şimdi ne yapıyorum? 2 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3 zincir. Bu birinci trabzan. Bu boşluğa giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü. Başına bir alıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bir bırakıp ikinciye girelim. Çıkışımı yaptım. 3 zincir bu boşluğa girip toplamda 4 tane trabzan oluşturuyorum. Başına bir alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip bu şekilde 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Boşluğa girip trabzan yapıyorum. Yani arkadaşlar ilk aranız kaçsa bu şekilde aranızı verip tekrar bu yuvayı hazırlıyorsunuz. Bakın. Benim ilk aram 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane. 11 tane yaptıktan sonra yine bu alt kısımdan yuvasını yapacağım. Evet arkadaşlar, ana rengim beyaz olduğu için beyaz renkle yapacağım o sıramızı. Rengimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Şöyle tersinden başlayalım. Tersini çevirdim. Başına bir aldım. Burada yuvalar oluşturmuştuk biliyorsunuz. 6 tane yuvam var. İlk yuvama giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alıp bir trabzan. Başına bir alıp aynı yuvaya girip ikinci trabzan, üçüncü ve dördüncü trabzanı yaptım. 3 zincir çekip başına bir alıp devamındaki yuvaya girdim. Buraya da 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. 3 zincir çekip başına bir alıp aynı boşluğa giriyorum.
2, 3, 4. Üçüncü yuvama da aynı işlemi yaptım. 3 zincir çekip başına bir alıp devamındaki yuvaya giriyorum. Yine 4 tane trabzan yapıyorum. Trabzanları başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 4. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı boşluğa giriyorum. Aynı boşluğa diyorum ya. Yandaki yuvaya giriyorum. Buraya da 4 trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Yuvaya girdim, son yuvama. Araya 3 zincir çekip 4 trabzan daha yapıyorum. 3 zincirle dönüş yaptım. Şimdi trabzanların tepesine trabzan yapıyoruz. İkinci trabzanım. 3 zinciri birinci trabzan olarak saydım, döndüm. Üçüncü ve dördüncü. Yine araya 3 zincir çekip devamındaki trabzanların tepesine trabzan yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü. Şimdi 3 zincir çekip buraya geçeceğim. Buraya da 4 trabzan. Sonra 3 zincir çekip buraya, buraya, buraya. Bu şekilde devam edelim baş kısma kadar. Son noktaya kadar aynı işlemi yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekip burada beyaz renkli işimiz bitiyor. Şimdi hemen ben diğerinde mor yapacağım. Mor rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle düz yüzünden bakın. İlk trabzanın tepesinden ipimi tutturuyorum. 1, 2 zincir çekip devamındaki trabzan tepesinde tutturdum. 2 zincir çekip devamındaki trabzan tepesinde tutturdum. 2 zincir çekip buradaki boşluğa girdim. 2 zincir çekip buradaki ilk trabzan tepesine tutturdum. 2 adet zincir çekip devamındaki trabzan tepesine tutturdum. 2 adet zincir devamındakine tutturuyorum. 2 adet zincir devamındakine tutturuyorum.
2 adet zincir bu boşluğa girdim. 2 adet zincir buradan ilk trabzan tepesine tutturdum. 2 adet zincir ikinciye tutturdum. 2 adet zincir üçüncü trabzan tepesine girdim, battım. 2 adet zincir dördüncüye girip battım. 2 adet zincir bu boşluğa girdim. 2 adet zincir buradaki ilk trabzan tepesine girdim. 2 adet zincir devamındakine girdim. 2 adet zincir devamındakine. 2 adet zincir son trabzan tepesine girdim. 2 adet zincir çekip buradaki boşluğa girdim. 2 zincir çekip ilk baştaki trabzan tepesine battım. 2 zincir çekip devamdakine battım. 2 zincir çekip devamdakine battım. 2 zincir çekip devamdakine battım. 2 adet zincir çekip bu boşluğa girdim. 2 adet zincir çekip buradaki ilk trabzan tepesine battım. 2 adet zincir çekip ikinciye battım. 2 zincir, üçüncüye, 2 zincir son trabzan tepesine battım. 3 zincirle dönüş yapıyorum. İlk yuvama girip kapattım. 2 adet zincir çekip devamındakine girip kapatıyorum. 2 adet zincir çekiyorum. Devamındaki yuvaya girip kapattım. 2 adet zincir çekiyorum. Devamındakine girip kapatıyorum. 2 adet zincir devamındaki yuvaya girip kapatıyorum. Burada biraz gözükmüyor gibi arkadaşlar ama bu bakın şöyle göstereyim. 2 zincir çekiyorum bakın. Hemen buradaki yuvaya girip kapatıyorum. Bu şekilde baş kısma kadar gideceğiz. 2 zincir, 2 zincir, buradan 2 zincir. Buraya kadar bütün yuvalara batıp 2 zincir batarak gelelim. Evet arkadaşlar, son kısmına kadar gittim. 2 adet zincir yaparak 2 zincirle şimdi dönüş yapıyorum. Başına bir alıp ilk yuvaya giriyorum. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu aradan giriyorum. Kapattım. 2 zincir çekip hemen yandaki yuvada kapatıyorum. 2 zincir başına bir alıp yandaki yuvaya giriyorum. 2, 2 çektim. 4 zincir bu ara boşluktan girip kapattım. 2 zincir hemen Yandaki yuvaya girip kapattım. 2 zincir. Yandaki yuvaya girdim. 2 2 çektim. 4 zincir. Bu ara boşluktan girip kapattım. 2 zincir, hemen yandakine girdim. 2 zincir. 4 zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. Tekrar 2 adet zincir çekip hemen yandaki yuvaya girip sabitledim. 2 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki yuvaya girdim. 2 2 çektim. 4 zincir bu ara noktasından girip kapattım. 2 zincir hemen yandaki yuvada sabitledim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. İşlem aynı. Aynı işlemle son kısma kadar geldim arkadaşlar. Son 2 zincirimi dibindeki yuvaya battım. Bir adet de zincir çekip ipimi koparttım. İşlem bu kadar. Gördüğünüz gibi şunları da temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi ve tamamlanışı böyle arkadaşlar. Böyle biraz salkım şeyi olan model. İstediğiniz gibi salkımların biraz daha zincirlerini uzun tutarak daha uzatabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.